Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, elbette gündem dışıların olduğu bugün de ülkenin yaşamakta olduğu sorunları gündeme getirmeye devam ediyoruz ve devam edeceğiz. Ee, sorunlar aslında nerede odaklandığı belli. Ee, biliyorsunuz ekonomide yaşanmakta olan sıkıntılar ve bunların üzerine eklenen hükümetin yapmaya çalıştığı ancak yapamadığı ya da yaptıktan sonra vazgeçtiği ve sonrasıyla alakalı da halkı, kamuoyunu bilgilendirmediği hususlar e, maalesef kaos üstüne kaos yaratmaya devam etmektedir. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, kısaca bakmak gerekirse çarşının durumuna şu tabloyu görüyorsunuz. Şu an çarşıda ciddi anlamda bir infial vardır. Nedeni de şudur. Marketler ve market sahipleri mal satma konusunda ciddi sıkıntı yaşamaktadırlar. Neden? Çünkü alkollü içkilere yapılan zamdan sonra tekrar zam geri alınacak diye Sayın Başbakan tarafından açıklama yapılıyor ve bu açıklamanın devamında herhangi bir şekilde resmi gazetede yayınlanma olmadığı için o açıklanan indirimler yürürlüğe girmiyor. Yürürlüğe girmediği için de şu an piyasada, çarşıda, marketlerde tamamen bir kaos yaşanmaktadır. Nokta. Nedeni de hükümetin kendi kendine yaratmış olduğu bir olgudur. Dolayısıyla buradan çıkıp da işte bu sorunlar yoktu, daha önce de vardı. İşte ülkenin ekonomisi de çok kötü. Rusya-Ukrayna savaşı da vardı. Evet, bunları zaten halkımız yaşıyor, bir fiil yaşıyor. Herkes bu zorluğu yaşıyor. Ama sizler zorlukların üzerine, zorlukların giderilmesi için adım atmak yerine zorlukları daha da büyük boyutlu bir zorluk haline getiriyorsunuz ve üstelik zorluğun ta kendisini yaratıyorsunuz. Yani buradaki fark budur ee, Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. O yüzden dün bu konuyu gündeme getiren e, Sayın Kudret Özersay, Sayın Tufan Erhürman bu kürsüden konuşurken ne Sayın Maliye Bakanı ne de Sayın Başbakan e, Genel Kurul Salonu'nda bulunmamışlardı. Nedeni de birbirlerinin yapmış olduğu açıklamalar tutmuyor ama daha da önemlisi Farklı düşüncelere sahip olduklarından dolayı kamuoyuyla paylaşılan e, indirimler, gerek elektrik konusundaki tarife indirimi, gerekse alkollü içkilerdeki indirimler yürürlüğe girmediği için ve o çelişki Bakanlar Kurulu'nda yaşandığı için halkımız üstüne üstlük yaşamakta olduğu sıkıntılara binaen daha fazla zorluk, daha fazla kaos yaşamaya devam etmektedir. Şimdi Sayın Nazım Çavuşoğlu çıkıyor buraya diyor ki öneri getirin. Sayın Hasan Taçoy çıkıyor buraya diyor ki öneri getirin. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, öneriyi daha önce getirdik. Elektriğe bu kadar zam yapmayın dedik. Ama siz buna rağmen bu zammı yaptınız üç kat. Sonra döndünüz Bakanlar Kurulu'nda bunu geri aldınız. Bir başkası açıklamadı bunu. Sayın Başbakan'ın kendisi çıkıyor. Tarifenin değiştiğini söylüyor kamuoyuna. Ve ondan sonra bu yürürlüğe girmiyor. Yürürlüğe girmediğini, girip girmediğini soran muhalefete Sayın Bakan arkadaşlar çıkıyor diyor ki öneri getirin. Bu kaosu yaratan kim? Bu kaosu yaratan Bakanlar Kurulu'nun kendisi. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bunu yaratan Rusya-Ukrayna Savaşı değil. Rusya-Ukrayna Savaşı dünyada enerji fiyatlarının yükselmesiyle alakalı sıkıntıları yaratmıştır. Bunu hepimiz biliyoruz. Enflasyonist baskıların artmasını getirmiştir. Bunu da hepimiz biliyoruz. Ama elektriğe üç kat zam yapıp sonra bu fazladır deyip geri alan ve bunu aldığı, geri aldığı miktarı özet olarak söylüyorum. Biraz sonra okuyacağım. İki kata düşürmüş olan Bakanlar Kurulu tarifeyi resmi gazetede yayınlamıyor. Yayınlamadığı için infial yaşanıyor. Biz bunu sorduğumuzda da öneri getirin deniyor. Ve deniliyor ki bunu yaradan K K T C'deki yöneticiler değil. Bunu yaradan K K T C'nin içinde bulunduğu, dünyanın yaşadığı Rusya-Ukrayna krizi. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, çok net soruyorum. Bunu yaratan kimdir? K K T C Bakanlar Kurulu'dur. Bunu yaratan K K T C Başbakanı'nın ta kendisidir.
Öneri getirelim. Maliyenin durumu iyi değil. Para yok. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, alkollü içkilerde yapılan bu açıklamalardan sonra şu an işlemi bekleyen ithalatlar vardır. İşlem yapılmamıştır. Bunun yürürlüğe girmesini bekliyor. Ve bunun için e, maliyenin kasasına, hazineye düşecek olan para düşmüyor Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. Peki bunu yaratan kim? Bunu muhalefet mi yaratıyor? Bunu Rusya-Ukrayna krizi mi yaratıyor? Ya da dünyadaki enflasyonist baskılar mı yaratıyor? Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, yani burada elbette ülkenin yaşanmakta olduğu sorunların ne olduğunu hepimiz biliyoruz. Ben Sayın Bakanlar bilmiyor demiyorum. Ama lütfen kürsüden söz aldığımızda konulara dair açıklama yaparken kamuoyu bizi dinliyor, izliyor. İnsanların yaşamakta olduğu sıkıntıyı dikkate alalım lütfen. Ve lütfen diyoruz yani. Başka bir şey demiyoruz. Sayın Hasan Taçoy dün de söyledi. Az önce tutanaklardan çıkarıldığı için aynısını kullanmayacağım. Yani bahane bulduk da burada konuşuruz anlamına gelen bir laf etti. Değerli arkadaşlar, bahaneyi biz bulmadık. Bahaneyi siz yarattınız. Yaratmayın lütfen. Yani istemiyoruz zaten. Biz bunu yaşamak istemiyoruz. Arzu etmiyoruz. Lütfen yaratılmasın. Yaratan sizsiniz. Bakanlar Kurulu oturuyor, açıklıyor. Elektrik sıfır iki yüz elli birim, sıfır iki yüz elli arası, sıfır nokta doksan sekiz, iki yüz elli beş yüz birim, iki nokta yetmişten bir nokta yetmişe, beş yüzden yedi yüz elli birim arası, iki nokta doksan beşten ikiye, yedi yüz elli bin arası, üç yirmi beşten iki yirmi beşe. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bunu açıklayan kim? Bakanlar Kurulu toplantısı sonrası Sayın Başbakan. Peki bunu yürürlüğe koymayan kim? K K T C Bakanlar Kurulu. Yayınlamadı. Elektrik Kurumu şu an tahsilat yapamıyor Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. Halihazırda gelmiş olan faturaları gidip ödemiyor insanlar, bekliyor. Bunun yürürlüğe girmesini bekliyor. Peki bundan kim kaybediyor? Bundan elektrik kurumu kaybediyor.
Bundan devlet kaybediyor. E, öneri getirin, maliyeyi güçlendirelim. E, aha size öneri. Bitirin bir an önce ne yapacaksanız. Yatıracak olan da gitsin yatırsın. Bunlar hep kayıptır değer, e, Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. Bunlar maliyetsiz işler değil, maliyetli işlerdir. Alkole getirilen, bakın elli T L'den yirmi beş T L'ye ithal içki, yerli içki kırk T L'den on beş T L'ye, şarap yirmi T L'den yedi T L'ye, bira on beş T L'den beş T L'ye, fıçı bira on yedi buçuk T L'den altı T L'ye. Uygulamaya girdi mi? Yok. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, gerçekten infial yaşıyor insanlar. Kamuoyu infial yaşıyor. Sayın Başbakan bizzat çıkıyor, haberlere bağlanıyor. Bizzat kulaklarımla duydum. Başkasının aktarması değil. Radyoda haberlere bağlanıyor Sayın Başbakan ve diyor ki değerli arkadaşlar, iç, içkiye uygulanan indirimleri resmi gazetede yayınlatamadık. Neden diye soruyor kendisine. Maliyede ilgili birimde çalışan herkes Covid oldu diye söylüyor. Peki bu konuda başka bilen birisi yok mu diye soruluyor. Sayın Başbakan ne diyor biliyor musunuz? Bana da anlattılar, ben de anlamadım. Çok karmaşık. Bizzat kulaklarımla duyduğumu aktarıyorum. Yanlış anlaşılmasın. Radyoda, bağlandığı programda. Ve diyor ki önümüzdeki haftaya tamamlanırsa yayınlanacak. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, geçtim e, kamuda çalışan, maliyede çalışan uzmanları, Mağusa'da komisyonculuk yapan şirketlerde çalışan arkadaşlarımız beş dakikada bunu değiştirir arkadaşlar. beş dakikada. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. Sonra da e, Sayın Hasan Taçoy, Sayın Nazım Çavuşoğlu çıkıyor, diyor ki maliye tıkırında, para yok, bomboş, öneri getirin. E, çözün bunları bir an önce. Bu sorunu muhalefet mi yarattı? Rusya-Ukrayna krizi mi yarattı? Yok. Buraya çıkıyoruz. Ülkenin durumu iyi değil. Lütfen yardımcı olun, öneri getirin. Alkollü içkilere uygulayacağınız yeni sistemi açıkladığınız, talep edileni değil. Sayın Başbakan'ın açıkladığı tarifeden bahsediyorum. Resmi gazetede yayınlanır yayınlanmaz gerek marketler, gerek sektör, gerekse ithalatta bekleyen işlemler gerçekleştiği zaman hazineye düşecek olan miktar Maliye Bakanlığı'nda bellidir Sayın Başkan, değerli milletvekilleri.
Şu an o miktar yoktur. Nedeni de K K T C Bakanlar Kurulu'dur. Rusya-Ukrayna Savaşı değil. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. Geçen hafta buradan söyledim, tekrar etmeyeceğim ama ekonomide kısa vadede enflasyonla mücadele çıkıp söylüyoruz ama reel olarak ne yapıyoruz sorusunun cevabı maalesef ülkemizde yoktur. Tek kelimeyle yoktur. Sayın Maliye Bakanı pazar günü bir açıklama yaptı. Enflasyonla mücadele ediyoruz diye. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, enflasyonla mücadeleyle alakalı geçen hafta buradan e, geniş çaplı somut önerilerimizi sıralamıştık. Bunlar bilinmeyenler değil. Bilinen e, noktalardır, bilinen olgulardır. Çok kısaca söyleyeyim. Ve şöyle tekrar etmiş olacağım. Aynı e, benzer e, enflasyonla mücadele konusunda benzer açıklamayı Ticaret Odası da yaptı. Dolayısıyla Ticaret Odası'nın dün yaptığı açıklamayı alırsanız orada özetini görürsünüz. Elektrik ve petrol fiyatlarındaki artış ülkemizde enflasyonun yaratılmasında önemli bir etken olmaktadır. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. Biz buradan söylüyoruz ama pek fazla dikkate alınmıyor. Muhalefet söylediği için. Yeni dönemde de bu hasıl oldu. Genel kurulda muhalefet söyleyince kimse dikkate almıyor. O yüzden diyorum ki Ticaret Odası yaptı bu açıklamayı. Dolayısıyla ondan dikkate alınsın. Elektrik ve petrol fiyatlarındaki artış ülkemizde enflasyonu tetikliyor. Dolayısıyla gümrük vergilerinin ve K D V oranlarının yüksek olması da aynı zamanda ülkemizdeki enflasyonu tetikliyor. Bunların piyasadaki ürünlere maliyet olarak ekleniyor olması fiyatları yukarıya çeken bir unsurdur. Dolayısıyla Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, belli bir süreliğine gümrüklerde uygulanan, döviz üzerinden uygulanan harçların sabit bir kura bağlanması, gümrük vergilerinin, K D V oranlarının belli bir süreliğine en azından belli mal gruplarında, örnek de isterseniz Türkiye'nin yaptığı temel tüketim maddelerinde Türkiye aşağı çekmiştir. Enflasyonla mücadele için yarın isterse Sayın Başbakan gittiğinde Sayın Fuat Oktay'a sorsun, öğrensin.
Orada yapılanı alsın, burada aynısını yapsın. O zaman ülkedeki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki yaşanmakta olan enflasyonist baskıları aşağı çekme şansınız var. Bunu söylüyoruz. Kimse dikkate almıyor. Sonra da Sayın Nazım Çavuşoğlu'na, Sayın Hasan Taçoy çıkıyor. Öneri getirin arkadaşlar. Öneri getirin. Biz söyledik, dikkate alınmadı. Ama söylüyorum, Ticaret Odası'nın dünkü açıklamasıdır. Daha geniş detay vardır. Ticaret Odası da buradadır. Ee, her an görüş, öneri sorulabilir. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, yüzde yetmiş kayıt dışılık vardır diyor Ticaret Odası. Bunların üzerine gidilmesi lazım diyor kısa vadede. Biz de aynısını söylüyoruz. Bunların üzerine gidilmesi için elbette hükümet tek başına hareket etmek durumunda değildir. Ama biz de mecliste üzerimize düşen bir görev varsa bunları sorumluluk alarak yerine getirmeye hazırız. Bunu söylüyoruz. Sayın Bakan arkadaşlar çıkıyorlar, diyorlar ki öneri getirin. Maliyeye tam takır. Öneri getirin. Bir şeyler yapalım. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, kısaca Sayın Hasan Taçoy'un bahsettiği bir iki nokta vardı. Maalesef e, belediyeler reformu konusunda söylemiş oldukları ısrarla belli başlı cümleler var. Hem Sayın Hasan Taçoy'un hem Sayın Nazım Çavuşoğlu'nun bu kürsüden bugün de söylediler. Dolayısıyla belediyeler reformuyla ilgili konuya detaylı girmeyeceğim. Geçen hafta zaten burada ben kendi dönemimde ne yaptığımı, neyi öngördüğümü, nasıl bu işi e, hayata geçirmeyi öngördüğümü detaylı bir şekilde açıklamıştım. Basına da çıktıydı zaten. Dolayısıyla oradan da öğrenilebilir. Ancak şunu söylemek istiyorum. Sayın Hasan Taçoy eleştiri olsun diye kürsüye çıktığında Sayın Asım, Asım Akansoy'a dedi ki belediyeler reformuyla ilgili sizin de Haziran iki bin on altıda açıklamanız var. Hükümetteyken yaptıklarınızla alakalı yerimizden düzeltmeye çalıştık ama yanlış anlaşılmasın, yöneten arkadaş da müdahale diye algılamasın diye dedik ki buradan düzeltiriz. on altı Nisan iki bin on altıda o dönemin Ömer Kalyoncu hükümeti sona ermişti Sayın Başkan, değerli milletvekili. Dolayısıyla Sayın Hasan Taçoy'un Haziran iki bin on altı tarihli diye başladığı o e, ifade e, hükümet, o günkü hükümet Ulusal Birlik Partisi Demokrat Parti hükümetiydi. Eğer o tarihte bir açıklama yapıldıysa ilgili bakan tarafından.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. Bir de Sayın Nazım Çavuşoğlu taksitli maaştan bahsetti. O da e, en azından e, halkımız da e, bilgilerini tazelesin diye söylüyorum. E, Ulusal Birlik Partisi, Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin beraber hükümette olduğu dönem olmuştu. Onu da söyleyeyim. Kayıtlara da öyle geçsin. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bir de şimdi yerimden de dayanamadım ve sordum Sayın Hasan Taçoy'a. Ya diyorlar hükümete yüz gün verin. Ve ısrarla bunu söylüyorlar. Makul. Hükümet bir süre istiyor icraatlarını hayata geçirmek için. Peki az önce söyledim. Piyasadaki infiali kim yaratıyor? Rusya-Ukrayna krizi değil. Bizim yarattığımız kriz. Kendi kendimize. Bugün biz elektrik fiyatlarını yayınlasak en azından elektrik kurumunun kasasına yüklü bir miktarda nakit girecektir. Az önce söyledim. Alkollü içkilerde alınan kararları yürürlüğe koysak hazineye, maliyeye ciddi anlamda e, nakit para girecektir. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. Dolayısıyla hal böyleyken bize yüz gün, bize yüz gün ısrarla bunu söylemeyin bir anlamı yok. Çünkü daha yüz gün dolmadan bu hatalar ortaya çıkıyor. Ve kendi kendimize yarattığımız hatalar. Ve üstüne üstlük Sayın Hasan Taçoy çıkıyor. Diyor ki ya bize yüz gün tanıyın. Senin başbakanın sana yüz gün tanımamış ki.
Toparlayalım lütfen.
Toparlıyorum Sayın Başkan. Senin başbakanın seni ilk gün Dışişleri Bakanı olarak atamış. Yedinci, sekizinci gün Çalışma Bakanlığı'na e, çevirmiş görevini. Sana yüz gün tanımamış. Sen çıkıyorsun muhalefete diyorsun ki ya bize yüz gün tanı. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, elbette ülkenin yaşamakta olduğu sıkıntıları dilendirdiğimizde, dile getirdiğimizde ilgili bakanlar buradan çıkacak, cevap verecek, görüş ve önerilerini sunacak. Ama halkın da sorunlarını çözmeye dair olacak. Ben ısrarla bana yüz gün veren anlayış daha yüz gün olmadan Bakanlar Kurulu kararı eliyle kaos yaratıyorsa, infial yaratıyorsa, maliyenin hazinesinin şorta düşmesini sağlıyorsa, o zaman gelip de muhalefeti eleştirmek yerine, muhalefetten öneri beklemek yerine siz önce bu doğru adımları atın, sonra Ülkenin sorunlarının çözümüne dair gerek muhalefetten gerekse kamuoyundan, halktan belli bir gün talep edin. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, son cümlemi söyleyeceğim. Az önce bahsettiğim radyo programında Sayın Başbakan'ı dinledim. Sayın Başbakan ne dedi bilir misiniz? Dedi ki şu an zaten elektrik faturaları, halka ulaşan, çıkan elektrik faturaları Şubat ayının faturalarıdır dedi Sayın Başkan değerli milletvekilleri. Sayın Başkan değerli milletvekilleri, zam Mart'ta olmuştur, bunu hepimiz biliyoruz. Mart ayında uygulanmıştır. Şu an herkese giden faturalar Nisan ayındayız. Mart ayı faturalarıdır. Bunu sadece bir not olarak söylüyorum. Ama elektrik tarifesini, yeni uygulanacak olan tarifeyi açıklamışken kamuoyuna ve halka hayata geçirmeyen bir anlayış, eksküz olarak ne söylüyor radyo programında? Diyor ki zaten gelen faturalar Şubat faturalarıdır diyor Sayın Başkan, değerli milletvekili. Bunu halkımız dinliyor. Halkımız Mart ayında gelen faturaların infialini yaşıyor. Açıklanan indirimlerin hayata geçmemesi konusundaki infiali yaşıyor. Ama bizim en yetkili ağızdan halkımıza sorulan sorular üzerinde verdiğimiz bilgi bu ise o zaman Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, ülkede şu an bir şeyler yolunda gitmiyor demektir. Beni dinlediğiniz için teşekkür eder, saygılar sunarım.